Bismillahirrahmanirrahim. Ey insanoğlu! Kendine ayıracağın beş dakikan var mı? Beş dakikacık, yani birden üç yüze kadar sayana kadar kendine vaktin var mı? Neden kendine diyorum? Konuştuklarım benim kendime, dinledikleriniz sizin kendinize. Ama lütfen beş dakika dinler misiniz kendinizi? Hani çöpe attığınız, israf ettiğiniz onlarca saat arasından sadece beş dakika. Sabahın, günün en güzel vaktindeyiz. Sesleri duyuyorsunuz. Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu kuşlar Allah'ı zikrediyor. Ona niyazda bulunuyorlar belki de. Ya eşrefi mahluk olarak yaratılan insan, en değerli varlık olarak yaratılan insan gaflet uykusundan uyanacak mı? Camiler sabah namazında mahzun, yetim ve öksüz, terk edilmiş. Yaşadığımız mahalle on iki on üç bin nüfusluk bir mahalle. Tek cami var ve pazar sabahındayız. yirmi beş otuz kişiyle sabah namazını eda ediyoruz. Peki sabah namazının fazileti, sevabı bu kadar az mı ki insanlar gelmiyorlar? Hayır. Sabah namazı çok kıymetli, çok değerli. Camide, cemaatte çok daha değerli. Peki neden gelmiyoruz? Çok büyük bir mazeretimiz mi var? Yoksa yine uyuyup kaldık mı? Ömür boyu yaptığımız gibi. Sözlerim kendime. Ey Müslüman, uyan. Gaflet uykusundan uyan ey Müslüman. Rabbine yönel. Ölüm gelmeden ölüme git. Hesap görmeden hesabını gör. Hesaba çekilmeden kendini hesaba çek. Kardeşim, uyanalım. Ömür bitiyor. Çalışalım. Hem dünyamız hem de ahiretimiz için çalışalım.
Beş dakika istemiştim. Yeter bile bu kadar söylediklerim. Nefsime ağır geldi. Belki biraz sonra tekrar uyumaya gideceğiz. Ama ne olursunuz günlük en azından bir sayfa Kur'an-ı Kerim'i anlamıyla birlikte okuyalım ve Rabbimize yönelmeye başlayalım. Namazları aksatmayalım. Rabbimizi zikretmeyi unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyilik etmeye devam edin. Allah'a emanet olun.